والمؤمنون <applause> كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا <applause> سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعاها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تآخرنا إن نسينا أرأى ربنا ولا تحمل عليها إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقادير كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم

من كل هاذي بسم الله الرحمن الرحيم والحديث الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين كن كثابلا ريب فيه، ودلل المتقين الذين يؤمنون بالوحي ما يقيمون الصلاة. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم ببركه القران العظيم يا اله العالمين ويا ارحم الراحمين Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi de şefkat ve merhametine açtık. Peygamberlerin, mazlumların, muhtaçların, gariplerin, kimsesizlerin, yetimlerin dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yapmış olduğumuz dualarımıza icabet eyle sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi gazabından rızana, azabından affına sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Ya Rab ibadetlerimizi, niyetlerimizi, tövbelerimizi ve amellerimizi ve yapmış olduğumuz defin işlemleri dergah izzetinde makbul eyle. Vefat eden mümin ve mümine tüm kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Bilhassa defniyle meşgul olduğumuz meruhu omenin ruhuna merhamet eyle makamını âli eyle cennet eyle salihlerle sıddıklarla mühsinlerle birlikte haşr olmayı nasip eyle ya rabbi ilahi kitabında her nefis ölümü tadacaktır ve sonra yine bizim huzurumuza döndürülecektir buyuruyorsun şu anda ölümü tatmış, devamı ve hesabı olan bu fani dünyadan ebedi hayata iftihar etmiş olan Mevta'nın kusur ve günahlarını affeyle. Kabirini cennet bahçelerinden bir bahçe ile dünyadayken çekmiş olduğu sıkıntıları, dertleri, kederleri, ezayı, cefayı, ...hastalıkları, yorgunlukları... ...günahlarına kefaret eyle... Amin. ...yakınlarına, sevenlerine... ...Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın sabrı gibi sabır... ...cemin niyaz eyle... Amin. ...bizlere, yakınlarına, sevdiklerine... ...dünyada ve ahirette saadetler ihsan eyle... ...mevtanın, meyitenin... ...kusur ve günahlarını... ...isyanlarını, nisyanlarını... ...hatalarını yapmış olduğu yanlışları... ...Gaffar ismi celilin hürmetine... ...affeyle... ...mevta için yapılacak olan hayırlar hürmetine... Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle, günahlarını affeyle, ölmüşlerine merhamet eyle, el açıp dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de cemaatimizin de ölmüşlerine rahmet eyle. Bu mezarlıkta bulunan, öteki mezarlığımızda bulunan, köyümüzde methum bulunan tüm kardeşlerimizi de rahmetinle, muame rahmetinle muamele Ya Rabbi, kabir azabına dükkar olan kardeşlerimizi de rahmetinle muame muamele eyleyip, azabından, kabir azabından muhafaza eyle. Bizler de Ya Rabbi her daim dua ettiğimiz gibi bu duruma düşmeden evvel iman ve Kur'an nasip eyle. Rahatlıkla, güzellikle, güle güle, tabiri caizse seve seve can verecek durumlara gelmeyi, öyle güzel ameller işlemeyi, öyle güzel işlere de imza atmayı bizlere nasip eyle. Amin. Her daim köyümüzde olsun, şehirlerimizde olsun, alemi İslam'da Ya Rabbi, vefat eden kardeşlerimize de boynumuza borç olan cenaze namazı olsun. Olsun, helalliği olsun, kaldırması olsun, defne olsun bu vazifelerine hakkını verebilmeyi hakkıyla def edebilmeyi nasip eyle. Biz hakkıyla def etmeye çalıştık. Sen kabul eyle. Cennetine de kabul eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Mevtanın kusur ve günahlarını affe affeyle. Ona kabir azabı çektirme. İyilerle beraber ile Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü vesselama komşu eyle. Cennet nimetlerinle nimetlendirmeyle inşallah bu mevtaya ve tüm ölmüşlerimize nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbi Elhamdülillahi ve salatu ve selamun ala murselin ve elhamdülillahi rabbil alamin. Dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin ruhu için, defni ile meşgul olduğumuz meyyitenin ruhu için, tüm ölmüşlerimizin, El-Acib Amin'den kardeşlerimizin de ölmüşlerinin ruhu için, köyümüzde metfun bulunan tüm kardeşlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El-Fatiha.